Merhaba değerli arkadaşlar. Daha önceki e, videolarımızda Traffic Network hesabının nasıl açılabileceğini ve kişisel bilgileri doldurup nasıl kimliğimizi onaylatabileceğimizi göstermiştim. Şimdiki videomuzda ise e, bu benim kendi hesabım. Kendi hesabıma gelip menüleri size tanıtacağım. Sistemin nasıl işlediğini biraz anlatmaya çalışacağım. Siteye ilk açtığınız zaman kullanıcı adı ve şifrenizi girdiğiniz zaman karşınıza çıkacak olan e, görüntü bu şekildedir. E, grup istatistikleri, yani pano kısmındayız şu an. Grup istatistikleri sizin altınızdaki referanslarınızdır. Benim birinci düzeydeki şu anda dokuz tane referansım olduğunu bildiriyor. İkinci diğer, diğer düzeylerde herhangi bir referansım yok. E, toplam paket sayım otuz sekiz. E, iştirak seviyesi, yani takımımdaki kişiler şu anda paket alma yapmamışlar. Toplam kullanılabilir bakiye benim çekilebilir hesabımdaki bakiyem. Kredi bakiye ise blokeli hesabımdaki bakiyem. Ömür boyu P B bonusu kazandı denilen yer ise toplam e, sistemi açtığım andan itibaren kazandığım e, toplam miktar. Şu ikisi de aynısı zaten. E, kişisel bilgiler kısmına girdiğimizde e, sistemin e, onayladığını, kimliğini onayladığını gösteren yeşil tik işareti size söylemiştim bir önceki videoda. Eğer sistem onaylarsa bu şekilde işaret görünmesi gerekiyor. Trafik Pack'im menüsüne girdiğimizde ise burada almış olduğumuz e, trafik paketlerinin e, bize ne kadar kazandırdığını, ne kadar tıklama oranına ulaştığını görebiliyorsunuz. Şu anda toplamda otuz sekiz tane paketim var. İlk aldığım paketler bana dört nokta yirmi dokuz euro kazandırmış. Daha sonra üzerine ben tekrar tekrar paket alarak kazancımı giderek artırıyorum. E, başarı takımım dediği yerde ise benim takımım, şu an takımıma üye olan dokuz tane arkadaşı görüyoruz. Ee, yeni trafik pack satın al dediğimiz zaman e, satın alma işleminin nasıl yapılabileceğini biraz anlatayım. E, altta görmüş olduğunuz daha önceki geçmiş alımlarım görünüyor. Traffic pack satın al, kaç tane miktarını yazıyorsunuz. Tanesi paketin elli euro, toplam miktar yine elli euro. Traffic pack satın al dediğim zaman karşıma ödeme yöntemleri çıkıyor. Eğer hesabımda bakiyem varsa sitedeki hesabımda buradan elli euro karşılığında bir tane alabilirim. Bitcoin hesabıyla ödeme yapabiliyorum. Banka havale yöntemiyle e, ödeme yapabiliyorum. Şu da Almanya'da kullanılan bir hesap zannedersem. Bunu hiç denemedim. Kredi kartlarıyla ödeme yapabiliyorum. Yine bu yöntemle ödeme yapabiliyorum. Yine Payeer hesabınız varsa Payeer hesabınızı da siteye bağlayarak buradan da ödeme yapabiliyorsunuz. Ee, buradan da trafik paketi satın alıyorum. Almış olduğum trafik paketini aktifleştirdikten sonra da e, para kazanmaya başlıyorum. Mali durum kısmına tıkladığımızda ise mali durumunda şu anda kasamda bulunan mevcut para yirmi altı nokta yirmi iki euro çekilebilir miktarım var. yirmi euroya ulaştığında Payeer'den direkt aktarabiliyorum. üç yüz euro ve üzeri olduğunda da e, banka üzerinden aktarma yapabiliyorum. E, buraları da göstereyim. Kampanya istatistiklerinde tıklamalar, reklam paketlerinde tıklamalar görünüyor.
Zaman tünelimde benim ne zaman hesabımı açtığım görünüyor. Çok uzun bir zaman olmadı hesabımı açalı. Aralığın on birinde açmışım. iki bin on altı on iki on bir. Ee, zaten paket almaya da ben yanlış hatırlamıyorsam aralığın on sekizinde başlamıştım. Bugün de ayın yirmi beşi. Aşağı yukarı bir hafta oldu paket alalı. Sıkça sorulan sorular ve pazarlama kısmı. Burada merak ettiğiniz soruları cevaplarını bulabilirsiniz. Yine aynı şekilde T N Contest demiş. Buraya da tıklayalım. Burada da dünya sıralaması var. Dünya sıralamasındaki ilk elli kişiyi gösteriyor. Sistem para kazandırıyor mu diye sorarsanız arkadaşlar, evet kazandırıyor. Şu ana kadar çok iyi paralar, par-, paralar kazanan arkadaşlarım var. Para yatıp yatmadığı konusunda şüphe duyan arkadaşlar sakın bu şüphelere kapılmasınlar. Paralar yatıyor. Ee, otuz sekiz trafik pekim var. Bu da bana günlük, e, on dokuz euro kazandırıyor. Ne kadar yüksek trafik pekim olursa o kadar yüksek kazanç sağlamış olurum. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ee, şuradaki linkten de referansım, referans linkimden de üye olup kafanıza takılan soruları bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.